Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda kanalımızın ismine yakışır bir iş yapacağız yine. Buraya duşakabin taktık. Duşakabin taktıktan sonra bunun daha öncesinde bu tekneli duşakabin vardı. Tekneli duşakabini söktük. Şu an teknesiz duşakabini taktık. Zemin bu tarafa aşağı doğru meyilli. Giderimiz şu boruda olmalı. O yüzden bu tarafı yükselteceğiz. Buraya kendinden koku önleyicili pis su giderimizi takacağız. İşimiz bayağı zor. İsterseniz hiç zaman kaybetmeden işlemlere başlayalım. Gider borumuzun bu çıkıntısını kesmekle başlıyoruz. Şimdi borumuzun bu etrafındaki dolgu malzemesini boşaltıp gider borumuzu biraz genişleteceğiz ve bunu bunun içine oturtacağız. Bir soda şişesi kullanacağız ve bir sıcak hava tabancası ya da bir fön makinesi gibi ısıtmamız gerekiyor arkadaşlar. Bayağı ağzı genişledi. Şimdi soda şişemizi çekiyoruz. Bu şekilde bir soğusun. Yerinden çıkartacağız ve kenarlarını dolduracağız. Arkadaşlar şimdi çok az bir şey bir kalekim yaptım. Şu aradaki boşluğu dolduruyorum. Buralar açık kalmasın. Aşağı katımıza su sızması. Hemen kasamıza oturtuyoruz yerine. Hemen şu koku gidericisini de yerine takalım. Şu kokudan bir kurtulalım. Yoksa yukarıya buram buram koku geliyor. Arkadaşlar şimdi kalekim yapıyoruz. Kalekimimizi şöyle güzelce karıştırıyoruz. Kalekimimiz böyle pürüzsüz bir kıvama gelinceye kadar karıştırıyoruz. Evet, gayet güzel oldu. Arkadaşlar şimdi duşakabinimizin şu dış çerçevesinden şu şekilde küçük mermer parçalarım var. Bu parçalardan döşeyeceğiz. Şöyle bir malam var, ince dişli. Onun yardımıyla döşeyeceğiz.
Arkadaşlar şimdi kalekimimizin içine şu şekilde mozaik diyebiliriz. Küçük kırık taş, akvaryum kumu da diyebiliriz. Ondan ilave ediyoruz. Bunu ilave etmedeki sebebimiz de kalekimiz işini açıyor biraz az. Kalekimi çoğaltmak, dolgu malzemesi olarak kullanmak. Banyomuzun zeminine boşaltıyoruz. Buradaki seviye çok önemli. O yüzden gerekirse şöyle bir düz bir çubuktan arkadaşlar bu fayanslarımıza şimdi şu şekilde bir tarak yardımıyla şu şekilde derzimizi sürüyoruz. Aslında büyük taraklar da var da bu işler için kullanılan mermerlerimiz küçük olduğu için bu daha pratik oluyor. O yüzden bununla başlıyoruz. En uçtan başlayacağız. Evet. Şu şekilde yerleştiriyoruz. Şuraya da birer tane kürdan sıkıştırıyoruz. Normalde bunların araları için plastik malzemeler satılıyor ama onlar biraz geniş. Ben aralarının böyle büyük olmasını istemiyorum. Derz boşluklarının.
Arkadaşlar mermer döşeme işlemini bitirdim. Her tarafın çekimini yapamadım. Kusura bakmayın. Kameramanımız yoruldu. Tripodla da her açıyı ayarlayamıyorum. Şu şekilde oldu. Şimdi bunlar yarına kadar bir kurusun. Sonra derz dolgu yapacağız. Arkadaşlar mermerlerimizi bir gün kuruttuktan sonra şimdi bu aralara koyduğumuz kürdanları temizleyeceğiz. Arkasından da mermerlerimizi bir temizleyelim bakalım nasıl olmuş. Arkadaşlar bu şekilde mermerlerimizin üzerindeki derz dolguları, mermerlerimizin üzerindeki kalekim fazlalıklarını temizliyoruz. Arkadaşlar mermerlerimizi temizledik. Şimdi de derzimizi yapacağız. Derz yaparken silikonlu bir derz kullanın. Biz bu işi her zaman yapmıyoruz. Yaptığımız iş güzel olsun. 3'e 5'e bakmayalım bence. Az bir miktarda yapmamız gerek yeterli. Şöyle bir spatula karıştıralım. Yaptığımız derz şöyle akışkan bir kıvamda olsun. Derzimizi de şöyle ortaya bir yere şu şekilde bir çekçek yardımıyla kenarlara iyice yedirerek Arkadaşlar derzlerimiz kurudu. Şimdi bir temizlik yapacağız. Ondan sonra banyomuz kullanıma hazır. Temizliğimizi yaptıktan sonra da giderimizin kapağını da takıyoruz. Arkadaşlar bu uygulamayı kendi evim için yaptım. Güle güle kullanalım. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup beğenmeyi ihmal etmeyin. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.